Ben Ahmet Aydeniz, 20 yaşındayım. 2 yıldır Almanya'dayım. Yaklaşık bir yıldır da Almanya'da üniversite okuyorum. Bremen Üniversitesi'nde informatik yani bilgisayar bilimleri bölümündeyim. Öncelikle Almanya ekonomik anlamda çok güçlü bir ülke. Dünyanın sayılı ülkelerinden birisi. Almanya oturumuyla birlikte istediğiniz gibi seyahat edebiliyorsunuz birçok ülkeye. Bu kesinlikle bir artı. Çünkü Avrupa'ya geldiğimden beri keşfetme imkanı buluyorum. Bir sürü ülkeye gittim. Yeni insanlarla tanıştım. Yeni bir dil öğrendim. Bana kişisel olarak çok fazla şey kattı. Ben açıkçası bu sürece tek hani Almanya yönünden bakmıyorum da biraz daha göç etmek kavramı altında kişisel olarak kendimi geliştirmek olarak bakıyorum. Özellikle Almanya'da okumamın temel sebebi ise Almanya'daki üniversitelerin bildiğiniz gibi ücretsiz olması. Buraya geldiğinizde ücretsiz bir şekilde üniversitelerde okuyabiliyorsunuz. Sadece mesela bizim üniversitede 370 euro gibi bir harç ücreti var. Onu yatırıyorsunuz. Onunla birlikte de size verilen sömestr ticket oluyor. Bu sömestr ticket'la birlikte de kendi eyaletimde bulunan, hatta eyaletim dışında da bir sürü yere seyahat edebiliyorum. Bu şekilde bir kart veriliyor. Bununla birlikte istediğiniz yere seyahat edebiliyorsunuz. Bu şekilde ulaşım ücretsiz oluyor ve bir nevi üniversite ücretsiz oluyor. Bu en büyük artı. İkincisi sosyal olarak olanaklar. Üniversitelerde birçok kulüp, birçok aktivite vesaire oluyor. Bunlar gerçekten insanları teşvik ediyor, öğrenmeye daha çok motive ediyor. Eğitim, baktığınız zaman Almanya'daki üniversitelerin ortalaması dünyada ilk 1000'de. Bizim üniversite yani Bremen Üniversitesi dünyada ilk 350'deki bu Boğaziçi'ne denk geliyor veya işte bir Sabancı, bir Koç Üniversitesi'ne Türkiye'deki denk geliyor. Yani YKS'de çok da büyük bir derece yapmadan bu üniversitelerde okuyabilme imkanınız oluyor ki bu inanılmaz güzel bir imkan. Ve tabii ki mezun olduktan sonraki mavi diploma ile sahip olabileceğim iş imkanları da bir o kadar fazla. Ben 2021 YKS'ye girmiştim ve sıralamam 43 bindi. Normalde kesinlikle beklediğim bir sonuç değildi. Hep ben tıp istiyordum vesaire. Ama o olmayınca daha güzel oldu. Almanya'ya göç ettim. Burada bilgisayar okuyorum. Bilgisayarı da aynı şekilde ilgilendiğim, yazılım ilgilendiğim bir alandı. Almanya'dan şartlı kabul nasıl aldım? Bu uzun bir süreçti. Açıkçası çok fazla araştırmam gerekti. Üniversitelere baktım, üniversitelere yanlış başvuruda bulunmuştum vesaire. Bu yüzden açıkçası danışmanlığı da bir nevi öneriyorum. Çünkü çok fazla yanlış şey olabiliyor. Dilini bilmiyorsunuz, süreci bilmiyorsunuz vesaire. Böyle düşe kalka açıkçası. Öncelikle sıfır dille şartlı kabul alabileceğim üniversiteleri tespit ettim. Onları listeledim. Daha sonra Bremen Üniversitesi bunların başında yer aldı. Bremen'i araştırdım biraz daha. Bremen Üniversitesi'nde sıfır dille şartlı kabul alındığını biliyordum. İnformatik bölümünde yine NC Frei dediğimiz not şartsız kabul veriyordu. Bu yüzden Bremen Üniversitesi'ni tercih ettim. Almanya'da üniversiteye başvurmak için herhangi bir Almanca bilmenize gerek yok. Almanya'da üniversitelerden sıfır dille şartlı kabul alabiliyorsunuz.
Bu şartlı kabul dediğimiz mevzuda siz herhangi bir dil bilgisi olmadan üniversiteden bir nevi bir ön kabul alıyorsunuz. Daha sonra buraya geldikten sonra, yani Almanya'ya göç ettikten sonra C1 seviyesine kadar Almanca öğreniyorsunuz ve C1 sertifikası aldıktan sonra üniversiteye başlıyorsunuz. Ben de bu şekilde Türkiye'de B1 sertifikası aldım ve buraya B1 sertifikasıyla geldim. Daha sonra burada C1 sertifikasını alarak okuluma başladım. Almancayı ben yaklaşık 13 ayda öğrendim diyebilirim. Öğrenmek için birçok teknik uyguladım, birçok taktik vardı. Çok fazla okuma ve dinleme alıştırması yaptım. İnsanlarla Almanya'ya geldikten sonra iletişime geçmeye, sosyalleşmeye çalıştım. Alman arkadaşlar edinmeye çalıştım. Onun haricinde konuşma kulüplerine katıldım. Orada insanlarla yine aynı şekilde sosyalleştim. Sınavlar için çok fazla yazı yazdım. Yazı örnekleri YouTube'da mevcut. Bunun gibi kaynaklar vesaire de var. Bunlar araştırılıp yapılabilir. Ve en önemlisi bence kurslara her zaman katıldım ve kurs kitaplarından çok verimli bir şekilde ilerledim. Yani kursu güzel bir şekilde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Bu şekilde de ben 13 ayda sıfırdan başlayarak C1 sertifikası alabildim. Bremen'e alışmıştım. Artık böyle Bremen evim gibiydi ve bilmiyorum, buradan ayrılmak istemedim. Ve Bremen Üniversitesi'nin şöyle de güzel bir yanı var. Sınavlardan 5 kere kalma hakkınız var. Normalde diğer üniversitelerde 3. kalışınızda direkt atıyorlar üniversiteden. Fakat bu Bremen'de 5. Bu da benim kalmam için bir sebepti diyebilirim. Bremen'de çok fazla yabancı olduğu için burada herhangi bir zorluk çekmedim. Hani bir alışma süreci vesaire çok rahattı. Benim gibi Türkiye'den gelen öğrenciler çok fazlaydı dil kursundayken. Onlar da devam edince ben de Bremen'de kalıp Bremen'de yaşamaya, okumaya karar verdim. Bremen'de önerebileceğim dil kursları var tabii ki. Ben kendim DAA ve Aristoteles'e gittim. Kasa dil kursu var. Kasa dil kursu oldukça pahalı ve yaklaşık 1000 euro civarında bir kuru. DAA şu anda 600 euro civarında ve Aristoteles ise 800-850 euro civarında. Bir de Sprachschule Aktif var, ona katılmadım. Ama benim tavsiye edebileceğim DAA ve Aristoteles gerçekten güzel kurumlar. Bu kurslar bütçeye göre, planlamaya göre değerlendirilebilir. Ama bence kurstan ziyade öğretmen önemli. Yani bir kursta bir öğretmen iyiyse o kurs iyidir bence. O yüzden çok da böyle hani önemli değil açıkçası hangi kursa gittiğiniz. Önemli olan hangi öğretmene denk düştüğünüz diyebilirim. Ben ilk geldiğimde dil kursu süresince çalışma iznimiz yoktu maalesef. Ama şu an artık 1 Mart 2024 tarihinden itibaren gelen öğrencilerin direkt çalışma izni var. Bu yüzden onlar çalışabiliyorlar. Ben ilk geldiğimde çalışmadım. Blok hesapla gelmiştim ve hayatımı o blok hesaptan finanse etmiştim. Dil kursu bitmeye yakın benim de artık param bitiyordu ve yaklaşık 11 ay boyunca bir fast food dükkanında çalıştım. Orada Pommes sattım. Verkäufer olarak çalıştım diyebilirim. Haftada 15 saat çalışıyordum. İş çok ağır değildi fakat gittikçe artık yormaya başladı. Ve daha sonra biraz dijitalde kendimi geliştirdikten sonra hayatıma şu anda sosyal medya hesaplarının yönetimi, video çekimi, onun haricinde danışmanlıkla birlikte devam ettiriyorum. Almanya'da üniversiteyi, yani önceki mezunlar hep böyle Almanya'da üniversite işte 3 yıla bitmiyor. Hani rahatça kafanı rahat bir şekilde bitirmek istiyorsan 4-4,5 yıl sürüyor diyorlar. Benim hedefim yine 3-3,5 yıl civarında ama 4 yıl olursa da yapacak bir şey yok yani. Hedefimi ben 3 yılda bitirmek olarak belirledim. Umarım bu hedefime ulaşabilirim ama dediğim gibi çok realist bir hedef değil diyorlar. Bakalım zamanla biraz göreceğiz açıkçası. Ben de bilmiyorum tam olarak ne zaman bitirebilirim vesaire diye. Önemli olan benim üniversiteden ne öğrenebildiğim, ne kadar sosyalleşebildiğim ve kendimi ne kadar geliştirebildiğim. Üniversiteyi biraz daha hani bu şekilde bakıyorum. Çünkü onun haricinde zaten dersler Almanca ve siz o dersi bir şekilde yine Türkçeden öğreneceksiniz. Almancadan öğrenmek gerçekten imkansız gibi bir şey. Yani üniversitenin ortamı da ona çok fazla uygun değil. Sosyallik anlamında diyorum. Alman öğrenciler biraz bu konuda nasıl desem Türkiye'deki gibi değiller yani o kadar yardımsever olduklarını düşünmüyorum. Bu yüzden zaten her halükarda siz o konuları Türkçeden öğreneceksiniz. Burada biraz daha üniversiteye kendinizi kişisel anlamda nasıl öğreneceğinizi öğreten bir kurum aracılığıyla bakmanızı tavsiye ederim. Tabii Almanya'da yaşam masrafları benim yaklaşık 300 euroluk bir kira giderim oluyor. 100-150 euroluk bir mutfak masrafı oluyor. Üniversite harç ücreti oluyor. Üniversite harç ücretini de yaklaşık aya böldüğümüz zaman yani 6 ayda bir 370 euro ve 340 euro ödüyoruz. Yaklaşık 55 euro, 58 euro gibi bir ücret yapıyor. Onun haricinde telefon <laughs> faturası var. Telefon almıştım taksitli bir şekilde. Ona ayda 40 euro veriyorum. Bunun haricinde işte internet giderim var, Netflix vesaire bu tür internet abonelikleri giderim var. Onları da yaklaşık bir 50 euro diyebilirim. Alışveriş oluyor, dışarı çıkıyorsunuz vesaire. Ayda yaklaşık bir 100-150 euroluk da bu şekilde dışarıdaki harcamalar ve alışveriş harcamaları diyebiliriz. Ve Almanya'da bir öğrenci olarak eğer gerçekten dışarıdan bir geliriniz yoksa, ailenizden olsun, başka yerlerden gelirleriniz yoksa hayatta kalmak çok mümkün değil. Bu yüzden buradaki her öğrenci maalesef çalışmak zorunda kalıyor. BAföG denilen Alman öğrencilerinin aldığı, Alman vatandaşlarının aldığı bursu biz alamadığımız için buradaki her öğrenci gibi, internasyonel öğrenci gibi çalışmak durumundayız burada geçinebilmek için. Yani açıkçası hem okuyup hem çalışmak tabii ki zor. Çünkü burada neye ne kadar zaman ayırdığınız çok önemli. Sınav haftası oluyor, kafanızı dersten kaldıramadığınız zamanlar oluyor. Çok stresli dönemler gerçekten. Ya benim ilk dönem psikolojim bozulmuştu yani orada işten ayrılmak zorunda kalmıştım hatta o kadar söyleyeyim. Zor bir süreç hani özellikle ikisini bir arada götürmek. Hani aile evinde değilsiniz, her şeyi kendiniz yapmak zorundasınız. Tüm belgelerinizi, işlemlerinizi, her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Bu psikolojik olarak, mental olarak çok fazla yoruyor. Ama kişisel olarak da sizi çok fazla geliştiriyor. Hayata çok daha fazla bağlanmanıza neden oluyor. Bu yönden bir artı diyebilirim ama kesinlikle hani Türkiye'deki o yaşam şartları, Türkiye'deki o konfor daha doğrusu ailenizin yanında yaşamak çok da ayrı bir şey diyebilirim.
Gerçekten bir challenge istiyorsanız, kendinizi hayatta geliştirmek istiyorsanız göç bunu böyle sonuna kadar size sağlıyor diyebilirim. Almanya'da üniversite eğitiminden sonra bir an önce Alman vatandaşlığını almak istiyorum ve açıkçası seyahat etmek istiyorum. Bu benim en büyük tutkum, en büyük hayalim. Remote bir iş sahibi olup Almanya'da yazılım alanında olsun veya dijitalde başka bir alanda olsun uzaktan çalışabileceğim bir işim olup digital nomad olarak, yani dijital göçebe olarak yaşamak istiyorum. Umarım bu hedefime ulaşabilirim. Bunun için gerçekten istekliyim ve bunun için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Derslerimi aksatmamaya çalışıyorum. Onun haricinde yine aynı şekilde günlük yaşamı verimli bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Çok bir açıkçası hani master planım yok. Direkt iş hayatına atılmak istiyorum. Ama sonuçta burada hayaller, hayatlar değişebiliyor. İnsan hayatın farklı zamanlarında farklı şeyler yaşayabiliyor. Hayat bizi artık nereye doğru sürüklerse o tarafa doğru gitmeye hazırım diyebilirim. Önemli olan sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde buradaki hayatımı bir şekilde üniversite hayatımı ilerletip daha sonra iş hayatına geçmek ve hayatıma gerek Almanya'da gerek dünyanın başka yerlerinde mutlu bir şekilde devam edebilmek. Yine çok güzel video içeriklerimiz olacak. Lütfen Avrupa Göç'ün YouTube hesabını takip etmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.